İnsanlar olarak yıllarca ölüme, yaşlanmaya ve hastalıklara çare arayıp durduk. Oysa bilim ölüme değil belki ama en azından organ yetmezliğine bağlı hastalıklara bir çözüm bulmuş olabilir. İnsanlığın yeryüzünde var olduğu günden beri hastalıklar ölümlerin en büyük sebebi oldu. Çeşitli sebeplerle iflas eden organlarımız beraberinde ölüm getirdi. Şu anda dünyada 1 milyondan fazla insan organ nakli bekliyor. Ülkemizde ise bu rakam 30 binlere dayandı. Organ nakli çoğu durumda sadece hayatını kaybedenlerin bağışlarından sağlanabiliyor. Kalp ve damar hastalıkları dünyadaki en büyük ölüm nedeni olarak görülüyor. Dünyada yaşanan her 100 ölümden 32.3'ü kalp ve damar yetmezliği kaynaklı. Bilimin üzerinde odaklandığı konulardan birisi de yapay organ üretimi konusu. Birçok özel firma ise bu anlamda bilimsel çalışmalar sürdürüyor. Kısa bir süre önce Advanced Sciences adlı dergide yayınlanan bir makalede 3D yazıcı ile 2,5 cm boyutunda bir kalp üretildiği bilgisi paylaşıldı. 3D yazıcıları kullanarak protezler, hücrelerin çoğalmasına ve dokuların kendi kendini tamir etmesine imkan verecek vücut içi kalıplar üretmek de mümkün olacak. Bu tür medikal protezler kalıcı da olabilir, vücut kendi kendini onardıktan sonra çözülüp atılabilir de. 3D yazıcılarla sadece yapay nesneler üretmek şart değil. Onları kullanarak gerçek organları da üretmek mümkün olabilir. Gerçek insan hücrelerini mürekkep olarak kullanan 3D yazıcılar tasarlanıyor.
Bu yazıcılarla üretilen doku parçalarının vücutta hasar görmüş organları tamir etmesi hedefleniyor. Bir başka yöntem de bu hücreleri kullanarak aynı dövme yapar gibi direkt olarak vücudun üzerine baskı yapmak. Sonunda varılmak istenen nokta organları baştan üretmek. Ancak bunun için tıp daha çok başlarda. Doku mühendisliği 21. yüzyılın en yoğun çalışılan konularından birisi. Bu alan laboratuvarlarda hücre kültürü ortamında canlı doku yapabilir miyiz sorusuna da yanıt arıyor. Biyolojik ortamda belli süre durduktan sonra eriyen ve biyobozunur olarak adlandırılan malzemeler doku mühendisliğinin iskele yapılarıdır. Farklı teknikler ile 3 boyutlu ve gözenekli hazırlanan bu iskelelerin üzerine hücreler eklenir ve kültür ortamında hücrelerin büyümesi sağlanır. Eklenen hücreler dokuya göre belli bir hücre tipi olabileceği gibi kök hücre de olabilir ve uygulanacağı amaca yönelik olarak kültür ortamında büyümesi gerçekleşir. Doku iskeleleri üzerine ekilen hücrelerin hastanın kendisinden alınmış olması tercih edilir. Hastanın kendi hücreleri kullanıldığı zaman vücudun implant dokusunu reddetme riski ortadan kalkar. Bir grup bilim adamı tarafından yara iyileştirme, ilaç salınımı ve gen aktarımı gibi amaçlarla kullanılmak üzere elektronik ve biyobozunur kan damarı tasarlandı. 6 milimetreden daha küçük çapa sahip olan bu yapay kan damarı mükemmel biyobozunurluk, esneklik, yüksek mekanik dayanıklılık gibi özelliklere sahip. Doku mühendisliği çalışmaları sonucu kan damarının esnek elektronik devresinin biyolojik olarak parçalanmasını sağlamak için elektronik malzemeler biyobozunur polimerlerden PLA ve PCL ile kaplanır. Bunun sonucunda metal polimer iletken bir membran tarafından kaplanan oldukça küçük silindir şeklinde bir damar ortaya çıktı. Yapay zeka teknolojileriyle birlikte vasküler doku makine arayüzü geliştirilerek diğer elektronik cihazlar tarafından da kontrol edilebilir hale geliyor. Bu sayede kontrollü ilaç salınımı, sağlık verilerinin toplanması, gen terapisi gibi tedavilere kolaylık sağlayabiliyor. İlk olarak tavşanlar üzerinde implante edilen damar 3 ay boyunca Doppler ultrasonla görüntülendi. Yapay damarın 3 ay boyunca yeterli kan akışına izin verdiği ve boya kullanılarak yapılan X ışınlı görüntüleme sonucu bir daralma belirtisi olmadan doğal damarlar kadar iyi çalıştığı gözlendi.
Daha sonra geri çıkartılan yapay damarların tavşanların iç organlarında herhangi bir iltihabi reaksiyona yol açmadığı belirlendi. Son olarak Çin ve İsviçre'deki araştırmacılar insan üzerindeki denemelerin başlaması için daha uzun araştırmalar yapılması kararı aldılar. Bütün bu tıbbi gelişmelerin altında videomun en başında bahsettiğim ölümsüzlük arayışı yatıyor. Belki de o bilim kurgu filmlerde izlemeye alışık olduğumuz hasar gören organlarımızın yerine hemen bir başkasının takıldığı günlere çok az kaldı. Ama asıl soru şu: sonsuza dek yaşamak ya da daha uzun yaşamak toplumsal açıdan bizden sonraki nesillerin yaşam hakkını elinden almaya kadar giden olumsuzlukları da beraberinde getirir mi?